Kimse onu tanımıyor ve evinin nerede olduğunu bilmiyormuş. Ama dünyanın ta öbür ucunda tatlı bir cadı yaşıyormuş. Bu cadının tek istediği dünyanın iyilik içinde olmasıymış. Çocuklar, hayvanlar, bitkiler, herkes ve her şey iyi olsun istiyormuş. Ve bunun için uğraşıyormuş. Yoluna çıkan bütün kötülükleri yenmeyi başarıyor, yardıma ihtiyacı olanlara yardım ediyormuş. Ediyormuş etmesine ama bu cadının başı bitlerle dertteymiş. Evine yerleşen bitler tatlı cadıyı kötü bir cadı yapmak için uğraşıyorlarmış. Aslında bu cadının elinde harika bir bit iksiri varmış. Ama bitler zarar görmesin diye bu iksiri kullanmıyormuş.
Hadi tatlı cadı. Tatlı olmaktan sıkılmadın mı? Biraz da kötü bir cadı olmaya ne dersin? Ben senin yerinde olsam süpürgeme atlardım ve bir sürü kötülük yapardım. Ne kadar eğlenceli olurdu, değil mi?
Hiç de eğlenceli olmazdı. Ben kötü bir cadı değilim. Olmayacağım da. Benim tek istediğim herkesin mutlu olması. Mutlu ve iyi olmak varken neden kötülük yapayım ki?
Ama bizim canımız sıkılıyor. Kötülük daha eğlenceli.
Kötülüğü unutun. Ben kötü bir cadı olsam sizi iksirle pıs diye dikenlere çevirirdim.
Bunu duyan bitler dağılmışlar. Cadı şaka yapıyormuş. O kimseye zarar vermezmiş. Bitler iyiliğin ve kötünün ne olduğunu bilmedikleri için böyle yapıyorlarmış. Onlara göre kötülük macera dolu ve gizemliymiş. İyilik ise sıkıcı ve sıradan. O gece cadı bir aileye yardım etmek için evden çıktığında bütün iyilik iksirlerini tersine çevirmek için başlamışlar kitapları karıştırmaya. Ama bu iksirlerin tarifleri kitaplarda da yazmıyormuş. Tatlı cadı onları aklından yapıyor diye düşünmüşler. O hem çok iyi hem de çok akıllı bir cadıymış. Peki ne yaparız da onun bu iyilik iksirlerini kötülüğe çeviririz diye düşünüp durmuşlar. Başlamışlar konuşmaya. En sonunda bitler ellerine ne geçerse iksir şişelerine dökmeye başlamışlar. Ortalık birbirine karışmış. Dumandan göz gözü görmüyormuş. Bitler de kendilerini hiç iyi hissetmemeye başlamışlar. Birden hepsi uyuyuvermiş. Tatlı cadı sabaha karşı eve geldiğinde gördükleri karşısında önce çok korkmuş.
Sonra boş iksir şişelerine ve uyuyan bitlere bakınca bu işi onların yaptığını anlamış.
Sizi yaramazlar. Her şeyi birbirine karıştırdınız demek. Burada asla kötülük olmaz. Benim iksirim sadece iyilik yapmak içindir. Bu karışıklık sizi uzun bir uykuya yatırmış. Neyse, fırsat bu fırsat, ben de siz uyurken etrafı toplayayım.
Demiş. Tam on bir gün uyuyan bitler sonunda uyanmışlar. Onlar başkalarına kötülük yapmak isterken kendilerine yapmışlar. Hepsi de dersini anlamış. Büyük bit sayım yapmış. Ama o da ne? Aralarından bir küçük bit eksikmiş. Yavru
Yavru bit nerede? Herkes sağına soluna baksın.
bakıyorlarmış ama yavru bit yokmuş. Cadı da son zamanlarda olan karışıklığı düzeltmekle meşgulmüş. İşini bitirince büyük babasının yanına gidip olanları anlatmış. Büyük babası küresinden yardım istemiş ve yavru bitin yerini bulmuş. Yavru bit bir yaramaz kedinin ensesindeymiş. Cadı hızla bitin yanına uçmuş. Kediye zarar vermeden biti oradan çıkarmış. Buraya nasıl geldin seni yaramaz diye sormuş. Küçük bit başına gelenleri anlatmış. İksirleri birbirine karıştırdıklarında birden her yer duman olunca dumandan gözlerinin yandığını söylemiş. Farkında olmadan da pencereden dışarı çıkmış. Sonra kendini burada kedi tüyleri arasında bulmuş ve çok korkmuş. Kedi kendi tüylerini yalarken az kalsın tüyleriyle beraber onu da yutacakmış. Kötülük yapmak istemekle çok büyük bir hata yaptığını anlamış. Neyse ki yavru bit sonunda evine kavuşmuş. Artık o ve bit ailesi iyilik ile kötülüğün ayrımını yapabiliyorlar. İyilik her zaman mutlu sonla biten bir şeydir. Ama kötülüğün sonu hiçbir zaman iyi bitmiyor. Bundan sonra tatlı cadıyı kötü olmaya zorlamak yerine ona iyilik yapması için yardım edeceklerini söylemişler.